Kalipso'yu hapseden ilk konsey olmuştu. Biz de onu serbest bırakanlar olmalıyız. O zaman minnettarlığıyla bize armağanlar verecektir.
Ne armağanı? Sana mı? Bunlar tamamen aldatıcı zırvalar.
Daha iyi bir fikrin varsa söyle. Lütfen paylaş.
Sübyeler. Ha? Değerli dostlar, öbür değerli dostlarımızı unutmayalım. Sübyeler. Muhteşem yüzer sosisler. Bir araya koyarsanız birbirlerini anında yiyeceklerdir.
İnsan doğası ya da balık doğası.
Her neyse. Burada direnebiliriz. Ancak bir ay içinde yarımız ölmüş olur. Neresinden bakarsanız bakın bence bu çok kötü. Ya da... Bilgili meslektaşımın saf bir şekilde önerdiği gibi Kalipso'yu bırakır ve merhametli olsun diye dua ederiz. Bence pek olmaz. Onun öfkelendiği zaman cehennemden de yakıcı bir hiddeti olduğunu hiç unutabilir miyiz? Unutamayız. Her şey apaçık ortada, yolumuz belli. Bizim sadece bir seçeneğimiz var. Ağzımdan çıkacaklara pek inanamıyorum ama doğrusu bu. Savaşmalıyız. Kaptan Swan'a katılıyorum.
Sen hep savaşlardan kaçarsın.
Kaçmam.
Kaçarsın.
Kaçmam.
Kaçarsın.
Kaçmam.
Kaçarsın, sen de biliyorsun.
Kaçmam, yalan ve iftira. Ben her zaman eski ve asil korsan geleneklerine bağlı kaldım. Burada herkesin önünde ne yapmamız gerektiğini söylüyorum. Savaşmalıyız. Kaçmak için.
Evet.